Merhaba sevgili teraziler ve yükseleni terazi olanlar. Aralık ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Evet sevgili teraziler, Aralık ayı özellikle ilk yarısı sizin için oldukça güzel bir gökyüzü var. Yay burcunda yeni bir ay doğdu Kasım'ın sonunda ve 15 Aralık'a kadar bu etkileri yoğun olarak hissedeceğiz. Venüs Kova burcuna geçiyor ayın 7'sinde, Mars Kova burcunda ayın 19'una kadar ilerleyecek. Jüpiter sizin burcunuzda. Dolayısıyla bu etkiler tabii ki özellikle bu dönemde biraz daha böyle kendinize güveninizin arttığını işaret ediyor. Yaratıcılığınızın yükseldiği bir dönem ve bunların etkileriyle yeteneklerinizi, sahip olduğunuz her türlü değeri iyi kullanabileceğiniz, dış dünyaya gösterebileceğiniz, dikkat çekebileceğiniz bir dönemdesiniz. Özellikle Venüs ve Mars'ın pozisyonu daha fazla sosyal ilişkilerde yer alabileceğinizi, kalabalıklar arasında olabileceğiniz ve buralarda da değer görebileceğinizi, dikkat çekebileceğinizi işaret ediyor. Gerek özel hayatınız, gerek iş hayatınız, mesleki durumlarla ilgili biraz daha böyle gruplar içerisinde bu dönemde yer alabilirsiniz. Ekip çalışmalarından fayda görebilirsiniz. Böyle ortamlarda liderlik de yapabilirsiniz, yöneticilik de yapabilirsiniz sevgili teraziler. Ve ayın 13'ünde İkizler Burcu'nda güzel bir dolunay var. Bu dolunay sizin için oldukça keyifli. Eğitimle ilgili yüksek öğrenim olabilir. Bu bir amacınıza ulaşabilirsiniz, bir sonuç alabilirsiniz, bir başarı elde edebilirsiniz. Güzel bir seyahate çıkabilirsiniz. Özellikle yabancı kültürlerle bağlantılarınızın arttığı bir dönem. Yabancı kültürlerle daha fazla irtibat içerisinde olabilirsiniz. Farklı insanlarla tanışabilirsiniz. Uzak ülkelere seyahatler, tatiller gündeme gelebilir. Yine iş bağlantılı uluslararası ilişkiler, ticari konular gündemde olabilir. Medya, basın, yayıncılıkla ilgili alanlara daha fazla dahil olabilirsiniz. Bu dönemde daha fazla göz önünde olabilirsiniz. İyi değerlendirebileceğiniz bir dönem. Ayın 19'undan itibaren retro başlıyor. Merkür retrosu. Evet, Oğlak Burcu'nda başlayacak bu retro. Oğlak Burcu'nda olacağı için sizi biraz etkileyebilir. Size biraz gerilimli bir açı yapacak çünkü. O nedenle önemli işlerinizi ayın 19'una kadar bitirmeye çalışın. Önemli görüşmeleriniz olabilir, toplantılar olabilir, anlaşmalar olabilir, sözleşmeler olabilir. Bunların hepsini ayın ilk yarısında yapmaya çalışın. Ayın 19'undan sonra retro Merkür planları biraz bozabilir. Gecikmeler olabilir, ertelemeler olabilir. Özellikle otorite pozisyonlarıyla olan ilişkilere, yöneticiniz olabilir, müdürünüz, patronunuz olabilir. İlişkilere dikkat edin. Ev içerisinde ebeveynlerle olan ilişkilere dikkat edin. Çalıştığınız konularda, yazışmalarda dikkatsizlik sonucu burada Zararlarla da karşılaşabilirsiniz. Özellikle her türlü yazışmada, elektronik postada, haber trafiğinde biraz daha dikkat etmekte fayda var. Seyahate çıkacaksanız lütfen Merkür Retrosu'nda özellikle seyahatlerde, yolculuklarda daha fazla tedbirli olmaya çalışın. Ayın 25'i ve 27'si arası sizin için daha destekleyici. Bu dönemde Venüs Kova burcunda Jüpiter'le güzel bir açı yapacağı için yani çok ihtiyacınız olan bir şey vardır, bir yardıma ihtiyacınız vardır. İşte tam bugünler gerçekten istediğiniz bu desteği alabileceğiniz, yardımlar alabileceğiniz, destekler alabileceğiniz bir süreç. İlginç tekliflerle de karşılaşabilirsiniz gerek iş gerek sosyal yaşamınızda. 29 Aralık'ta Oğlak Burcu'nda yeni ay doğuyor ve ayı bu şekilde bitiriyoruz. Tabii bu Oğlak yeni ayının etkilerini Ocak ayında daha fazla hissedeceğiz sevgili teraziler. Mutlu ve başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.